Herkese hayırlı sabahlar sevgili dostlar. Bir pazartesi sabah yine birlikteyiz. Yoğun bir koşuşturmacanın arefesindeyiz. Ben de çıktım, işe doğru gidiyorum. Bu gece yaşadığım hoş bir deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Saat dört sularında uyandım. Malum artık yaş elliyi geçince gece birkaç defa uyanmak durumundasın. Sonra düşündüm. Ya dedim hazır uyandım. Baktım kendimi de iyi hissediyorum. Teheccüd namazı kılayım dedim. Abdestimi aldım. Bu esnada telefonum gözüme çarptı. Bakayım telefona dedim. Açtım. Tabii ilk olarak Instagram'a bakıyorum. Bir post paylaşılmış sinir bilimi topluluğu hesabından. En, en önde o post var. Post bir bilimsel araştırmayı anlatıyor. Dua eden insanların hangi beyin bölgelerinin aktif olduğuyla alakalı. Amerika'da yapılmış. Zannedildiğinin aksine Amerikalılar oldukça dindar bir toplumdur ve dua ile ilgili, ibadet etmekle ilgili bunların nörofizyolojisi, fizyolojisi ve psikolojisi ile ilgili çalışmalar genellikle Amerika'da yapılır. <clears throat> sekiz tane denek alınıyor. Bunlar Hristiyan. Altısı erkek, ikisi kadın. Bunlara dua etmeleri isteniyor. Ve bu esnada da beyinleri F M R I'da, bizim bildiğimiz M R'ın biraz daha gelişmiş bir versiyonunda gözlemleniyor. Ve çok ilginç bir şekilde beyinlerinin sevdikleri bir insanla sohbet ederken, bakın sevdikleri bir insanla sohbet ederken aktif olan beyin bölgesinin devreye girdiğini görüyorlar. Ne kadar ilginç. Hmm, evet. Şimdi tabii gece bazen kalkıyorum, işte kılsam mı, kılmasam mı? Bazen kılıyorum, bazen kılmıyorum. Ama bu postu kaderin bir cilvesi olarak gördüm. Bir nevi <clears throat> Mevlam bana şunu söyledi. Ey kulum, vezkuruni ezkurukum. Beni hatırlarsan seni hatırlarım. Veşkuruli ve la tekfurun. Şükredenlerden ol. Küfrana nimet edenlerden değil. Evet. Diğer bir deyişle seninle sohbet etmek istiyorum dedi Mevla. Uyandığında niye benimle sohbet etmiyorsun? Niye halimi hatırımı sormuyorsun? Sen benim halimi hatırımı sor ki ben de senin halini hatırını sorayım. Evet. Ey Allah'ım, senin halinin hatırının sorulmaya ihtiyacın mı var? Evet, benim yok ama senin var. Değil mi? Evet. Güzel bir tevafuktu. Sabah sabah bunu sizinle paylaşmak istedim can dostlar. Peki. Kalın sağlıcakla.